Tamam, hazırız. Güzel. Işıklar açık. Faruk, mikrofon okey mi? Ahmet, ışıklar tamam. Evet, sesçimiz, ışıkçımız.
Bir tepki <laughs> Bir tepkikolik bölümüne daha hoş geldim. Sana çok fantastik bir bölümle geldim. Hayatında daha önce hiç deneyimlemediğin, kırk yıl bile düşünsen aklına gelmeyecek bir bölüm.
Oo.
Oo.
Gerçekten.
Ama bölüme bak hele.
Fantastik.
Yeni çıktı o.
Evet. İçeriklerle ilgili size bir ipucu vereceğim. İzleteceğim videoyla içeriğin ne olduğunu hemen anlayacaksınız zaten.
Tamam.
Birazcık sosyal medyayı takip ediyorsanız hemen anlayacaksınız.
Viral videolara hoş geldik.
Things humans weren't meant to see.
İnsanların görmemesi gereken videolar.
Things humans were never meant to see.
Things humans were never meant to see.
Ne ki?
Görmemiz gereken şeyler. Burnunu karıştıran bir adam. Arkamızdan atılan kazıklar.
Oo, bu görmememiz gereken.
Sırtımıza saplanan bıçaklar.
İnsanların görmesi gereken videolar. Uzaylı videoları falan mı? Yani Böyle zaman yolculuğu.
Uzaylı. Sen o konsepti anlamıyorsun. Hiç oraya girmeyelim.
<laughs>
Zaman yolculuğu çok biliyormuş gibi konuştuğuna bakma.
Anlamıyorum.
Anlamıyor konuyu.
Görmemesi gereken şeylerin saklandığını. <laughs> Oğlum çok ayıp ya.
Var görülmemesi gereken falan.
Hayır, insanların görmemesi.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi arkadaşlar bugün sizinle TikTok ve Reel'larda son zamanlarda inanılmaz popüler hale gelmiş olan Humans Not Meant to See başlığıyla paylaşılan
Vallahi hiç görmedim ha.
Yani insanların <clears throat> görmemesi gereken videolar.
Evet.
Ne videolar?
Görmemesi
gereken. Hazırsan efendim.
En doğal tepkilerimle buradayım.
Evet. İlkinden başlıyoruz.
Saçımı ördüm görün.
Yaren, bundan sonra senin adını ne biliyor musun?
Ne?
Fıstık Yaren.
Üstümden mi etkilendin? <laughs> Çok iyi.
Aa hakikaten mi? Aa ben bunu bilmiyordum.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne oldu ya? Bir daha bir daha.
Abi nasıl anlamıyorsunuz?
Ha biliyor muydunuz? Stadyumdaki reklamlar maçın gösterildiği ülkeye ve kanalına göre
Ya alt yazıyı şu an mı okuyorsunuz?
Hayır, ben ilk okudum. Ben ilk okudum da.
Ha.
Nasıl olabilir bu ya?
E bak işte Bak. Yani çok zor.
Bir daha izlet ya.
Bunu da daha önce görmüştüm. Çok etkilenmedim bu yüzden.
Ya ne görmüştüm?
Ya bir dakika dur, ilk videoyu izlemedik daha.
bile.
Okumadım çünkü oğlum. <laughs>
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ya Dalia.
Ne oluyor?
Sonra bana kızıyor.
Orada maç oynanırken dönüyor mu o reklamlar?
Hı hı. Statta da mesela çeken insanlar, orada da stada göre şey var zaten, reklam.
Hmm. Nazlı olabilir. Çok mantıklı ama Nazlı olabilir.
Şaşırdın değil mi?
Oha, çok enteresanmış gerçekten ha.
Evet. İslam ülkesinde mesela alkol reklamı çıkmıyor. Ama aynı maç Almanya'da yayınlanırken bira reklamı çıkıyor mesela.
Ama ben şeyi anlamadım. Şimdi stadyum diyelim ki bu masa.
Aha.
Kamera burada sabit olarak var. O stadyumun kenarındaki o bannerlarda green screen değilse eğer, orada bir video oynarken bu kamera o videonun yerine implement nasıl yapıyor ülkesine göre?
Hı hı. İşte tartışmamız gereken konu bu zaten.
Yapamaz ki. Yalan bu.
Değil değil, gerçek.
Green screen'dir abi o.
Değil değil. İşte arkadaşlar böyle gözüküyor aslında. Yani bu şekilde rahatlıkla değiştirebiliyorlar.
Nasıl ya? Tamam o zaman benim arkamdayken bu yazı mor olsun. Benden sonra çıkanın arkasındaki o yazı fıstık yeşil olsun.
Tamam.
Tamam.
Easy.
Okey.
Tamam. Bak şimdi Yaren'den hemen sonra çıkacak kişinin arkasında renk değişecek.
Buraya bak.
Göreceksiniz. Çadırların en büyük problemi mesela gece uyuyorsun. Çıtır çıtır bir ayak sesi falan geliyor mesela.
Dışarıyı görememe.
Ha.
Dışarıyı görüyorsun, onlar içeriği göremiyor. Öyle bir çadır yapmış ol, öyle bir kumaş olamaz.
Bir...
Bunu kaldıramam. Oh. İçten gözüküyor mu gerçekten?
İçinden duman çıkacak diyor. Aa. Tek taraflı görüşe sahip.
Evet.
Oh.
Oldu.
Oh no.
Tamam, e, tamam bunlar şey, içeriği göremiyorsun, dışarıyı görüyorsun.
Oha, çok güzel.
Wow! Wow! Ama hiç mi belli olmuyor? Şimdi kameranın görüntü kalitesi düşük ya. Dışarıdan çekimi yaparken hani iç, ya içeride birisi böyle dans ederken onu dışarıdan çekmiş olsa çok kaliteli bir kamerayla belli oluyor olabilir.
Tek sorun ne biliyor musun? Tek sorun ne biliyor musun?
Ne?
Muhtemelen akşamları ama ışığı içeride açtığın zaman dışarıyı görsel veriyorsundur diye tahmin ediyorum.
E açma.
Gece karanlığında. E ne yapıyorsun abi?
Dışarıya ışık koy.
Evet, o zaman öyle yapacaksın.
<laughs> İçeriye çok.
Çözümü buldun.
Alalım.
<laughs> Ne yapacağız alıp?
Oğlum.
Dışarıyı da görünce bir şey mi geldi, bir şey mi oluyor, o ses neydi falan diye.
İşte tribe girmezsin, bakarsın sesin geldiği yerde bir şey yok, yat uyu.
Ama ürkütücü de olabilir.
Niye?
Düşünsene bir tane adam baltayla geliyor sana doğru. Hadi bakalım.
Yani en azından kaçmak için fırsatın olur.
Hadi sen orada şeyi fermuar açana kadar.
Diğer türlü ruhun duymayacak. E diğer türlü?
Diğer türlü sürpriz.
Nasıl yani?
<laughs> Sürpriz.
Mesela gece uyuyorsun. Bir tane ayı geldi.
Evet. Ben ondan korkarım işte.
Ama görmesen de kötü.
Görm duysam da kötü.
Görüyor olsan da
Evet.
Görmesen daha iyi. Gözünü birdenbire aç- açıp karşında görmüşsene.
Hayır ya. Duysan daha kötü çünkü dışarıda ne var bilmiyorsun. Kafanı da çıkartamazsın. Ne olduğuna bakamazsın.
evet.
Ya bundan
Ayak sesleri geliyor falan.
Evet.
bundan korkuyorsan.
En azından burada O senin onu gördüğünün farkında değil. Şimdi kapalı olsa ve kafanı çıkarsan göz göze gelseniz bitti zaten.
Evet. Sen bir önlem alabilirsin yani burada.
Evet.
Ya bakın her türlü bir ayı yaklaşıyorsa buraya kadar geçmiş olsun yani.
Vasilciğim. Devam ediyoruz sıradaki videomuzla.
Shit son.
I hear it. I hear him.
Ha?
Where's she at?
Deniz kızları şarkı söylüyor.
Oha.
What the fuck is that noise, bro?
Balina falandır ya.
What is that noise?
Balina sesi falan mı bunlar? Ne?
Where are you? Crazy. That's nuts.
Oha, arttı daha da.
Ne? Deniz kızı mı ne?
Balinadır abi o. Balinanın sesidir yani.
Balina mı?
Deniz kızı.
Başka bir şey mi?
Bilmiyorum yani bazı canlılar avlarını yanlarına çekmek için böyle sesli şeyleri kullanıyorlar yani ses dikkat çekmek için.
Ben balina diyorum.
İnşallah.
Deniz deniz kızı.
İnşallah balinadır.
<laughs> Deniz kızı ordusu falan.
Nasıl bir şey bu?
Korkunç.
Sesler geliyor okyanusun derinliklerinden.
Esrarengiz. Ama bu Photoshop da olabilir.
Yarencim yani şu Photoshop böyle bir şey değil arkadaşlar. Photoshop fotoğraf üzerinde bir oynamadır.
Tam Photoshop'un videolu hali. Videoshop.
Yani çocuğun kendisi bile konuşurken bu kadar net gelmiyor. O ses nasıl bu kadar net geliyor?
Çok bağırıyor demek ki.
Yani suyun altından...
Rüzgardan çıkabiliyor, çıkabilir mi acaba?
Yok, hiç sanmıyorum.
Suyun altından mı geliyor diyorsun peki yani?
Yani teknik o.
Gerçekse ne olabilir onu konuşalım.
Çok korkunç. Bence
Gerçekse
Siren ne demek Dalia?
siren. Siren deniz kızı.
deniz kızı.
Ama böyle e, ilk önce tavlıyor sonra alıp evet yiyor.
Erkekler önce tavlıyor sonra.
Denizcileri hipnotize ediyor.
Yiyor deme.
Şarkı sesiyle hipnotize ediyor.
<laughs> Yiyor mu bilmiyorum ama kötü bir şey yapıyor.
Çok enteresan.
Mesela böyle bir şey duysan sen gidip ulan birisinin başına bir şey mi geldi bakayım demez misin? Nasıl yani oğlum, ölsün gitsin mi de gerçekten insansa denizde böyle kalmış boğuluyor falan.
Ne yapayım canım? Gayet korkunç bir ortam. Yani zaten stresli, sıkıntılı bir ortam yani. Çünkü nereye gideceksin anladın mı? O sesin nereden geldiğini anlamaya çalışmak ve böyle bir araştırma içine girmek
Ha ben diyorum ki ya insansa abi, insan sesine de benziyor yani, bir yardım etmez misin diyorum. Sen diyorsun ki
mümkün değil oğlum. İnsan sesi bu kadar gür yani o açık alanda o kadar yankı yapacak bir güce sahip değil abi. Yani megafonla falan bağırman lazım yani maksimum.
yani balina diyorsun.
Ne bu, korkutmak için mi yapmışlar bunu?
Hı hı.
Wow!
Ama çok da gerçekçi ha.
Çok komikler lan.
Böyle ilerletiyor.
<laughs>
Alta giriyorlar, yürüyorlar.
Orhan bir el at şunu Orhan, getiremiyorum.
Güzel bir savaş stratejisi mi sence bu?
Eski yani o tarihe göre işe yaramıştır diye tahmin ediyorum.
İkinci
Ama düşünsene böyle şey, arkadaşınla böyle sipere yatmışsın, tankı görüyorsun böyle. Bir tane sıkak mı lan?
Ha,
Bir sıkıyorsun patlıyor lan. <laughs>
Çok tatlı.
İçine girip evet, hareket biliyorsunuz yani.
İçine mi giriyor? Ha.
Düşünsene karşıda gerçek bir tank çıkıyor ve <laughs> saldırıyor. Sen tersi kaçıyorsun.
Ya ben de istiyorum.
Yani Naziler kullanıyormuş İkinci Dünya Savaşı'nda ya.
Ha.
Evet.
Niye biz de böyle yolda dolaşsak ya?
Ya askeri personel gidip bazuka alıp ateş etse?
Öyle hemen etmiyorlardır.
Tehdit Ne diyecek? Tanka dur mu diyecek?
Doğru söylüyorsun.
Karşı tarafın asker gücünü belli bir noktaya yığıp belli bir noktayı zayıflatıp o zayıf noktadan onları delip geçme için belki kullanılabilir.
Şeyde de var. Kurtuluş Savaşı'nda da işte Mustafa Kemal Atatürk şey koydurtuyor. Top gibi gözüksün diye baca boruları.
Öyle mi?
Ha, işte soba boruları.
Aa.
Soba boruları falan koyuyor böyle dik dik. Hani zannediyor ki ulan bir sürü top gözüküyor yani ileride. Halbuki değil işte şey olmak için.
Aa, şey de öyle ona bak. Truva da öyle yani. At.
Yani çok değil.
Yani, o da bir decoy ama yani. Şaşırtmacalı bir şey.
Çok tam benim verdiğim örnek iyiydi de senin tam şey olmadı sen.
İyiydi, evet. Evet, tam Evet.
sen de benden sonra bir örnek vereyim diye şey yaptın ama.
Doğru.
Bu ne la?
Adam resmen şey yapmış ya, uçuyor ya.
Uçuyor.
Yine İkinci Dünya Savaşı dönemleri.
Almanlar değil mi bunlar?
Bu kadar eskide bunu nasıl yaptın lan? Eski video bu değil mi?
Eski gibi duruyor.
Bayağı drone şeylerini yapmışlar abi işte.
Nasıl lan?
Lan bu.
Gravitational'ı bozmuyordur be.
İşte Alien Craft abi işte bunlar ya. Ya bence insanoğlu ışık hızında seyahat etmenin yöntemini buluyor. Buldu. Ama açıklamıyorlar yani.
Açıklamıyor.
Martı'nın havada uçan hali.
Evet abi.
Abi sahilde böyle şeyler olsa keşke insanlar böyle.
Böyle
Neyse yani.
Herkes denizin herkes denizin içinden toplarız valla.
Oo. Oo. Çok tatsız.
Oh shit.
Bak ne güzel bir tane adama şehir kurmuşlar.
Oo.
Çok güzel, bak bak bak, inanılmaz gökyüzünü kaplamışlar ya bayağı.
So, so when I'm telling you there's like fifty spiders in the sky now just hanging around.
Yalnız onlar oradan o kadar gözüküyorsa ben onların gerçek boyutunu hiç merak etmiyorum.
Kocamandır değil mi?
Burak bayağı yukarıda ve böyle gözüküyor.
Abi hem çok büyükler hem de kapatmışlar yani yüzeyi. Hani biz orada görmüyoruz. Havada tek tük görüyoruz da orada her yerde ağ var demek oluyor bu.
Aa, çok iğrenç.
Ve ağaçların en üstünde tek, tek kafamdaki tek soru işareti şu.
İğrenç.
Bunun içinden bir kuş geçse mahvetti. Bunun içinden rüzgar esse zaten ağaçların tepesine yaptılar gibi gözüküyor. Direkt mahvolmaz mı? Çok enteresan.
Bilmiyorum.
O kadar mı esnek yani?
Belki esnek olabilir ama mesela bir yerden bir yere gideceksin Dalia. Yürüyorsun. Ulan diyorsun ne bu falan böyle bakıyorsun. Örümcekler var bir sürü.
Bak gözüm şu an doldu.
Ya abartma ya.
O an bir şey söyleyeceğim, yemin ederim. O anı görsem düşünemiyorum. Çok kötü ve şu anda yeni bir fobi açıldı bende.
Sen ne yapardın?
Unlock oldu yani oyun gibi.
<laughs> Dalia sürekli havaya bakarak yürüyecek artık.
Evet yani bu kadar büyük ağ yapabildiklerini bilmiyordum. Hava yapabildiklerini de bilmiyordum.
Oğlum düşünsene yürüyorsun ve bir anda rüzgar çıkıyor üstüne patır patır düşmeye başlıyor.
Allah çok kötü. Oo.
Sırtında ağırlar buralarında dolaşıyorlar.
Ha, en sevmediğim böceklerden biri örümcek. Ya şurada kara fatma olsa, şurada örümcek olsa örümcekten daha çok rahatsız olurum.
Anladın. Bir bakıyorsun böyle yukarıda ne var lan diye.
Tak ağzına düşüyor böyle.
Çat diye tam böyle.
Spider pig, spider pig, does whatever a spider pig.
Çok kötü çok. Evet. Düşünün arkadaşlar.
Bu ne? Abi hep de böyle denizde oluyor ya.
Gün batımı.
Bir tarafı simsiyah, bir tarafı gün batımı değil mi?
Oy ay da var. Oğlum nasıl bir nasıl bir noktada kalmışlar.
O zaman bu gemi nerededir Burak? Eşittir soru işareti.
Ya hiç şaşırmıyorsun hiçbir videoya ya. Sol taraf aydınlık, sol taraf karanlık ya. Bir şaşır. Tepki.
Ya ben acaba içimdeki heyecanı mı kaybettim ya?
Evet ya. Ben bu videoyu görüyorum. Oha ne oluyor lan, nasıl olabilir falan düşündüm.
Ben bu videoyu gördüm ama öncelikle.
Ha.
Çok iyi. Abi şu an ben şey diye biliyorum.
Ha.
Bu okyanusta sefer yapa- yapılırken sanırım çoğunlukla oluyormuş. Güneşin tam doğması veya tam batmasına yakın bir anda sen ona zıt yönde gidersen, mesela güneş doğacak diyelim ki buradan arkandan doğru. Ama sen sürekli bu tarafa gidiyorsun, o böyle yetişemiyor gibi. Hani böyle bir on beş dakika boyunca o yeşili bir bakıma izleyebiliyorsun. Çünkü tam ufukta suyun içinden geçen ışıkları görüyorsun sen geçip kırılıp falan filan diye.
Hmm.
Ben o zannettim ilk. Ama bu herhalde tam o arada kalmış. Hani ay da burada, güneş burada bilmem ne.
Çok iyi. Yani
Çok sapık manzara ama.
E abi şey tam şeydir o işte. Hani altı ay gece altı ay gündüz olduğu o ekinokslar var ya.
ha, bir kuzey kuzeyde ya da işte güneyde falan belki olur ama
Tam oralarda bir yerdedir muhtemelen yani.
E çok normal değil mi abi?
yok.
Yani güneşin battığı yerden arkasına baktığın zaman karanlıktır abi. Orası aydınlık olmaz ki.
İyi de bu kadar karanlık olmuyor ya.
Neyin arkasına bakarsan.
Yani gü- güneşin battığı yerin tam tersi karanlıktır abi doğal olarak.
Tamam da bu kadar karanlık ve bu kadar şarp olmuyor yani.
Oğlum güneşin battığı yerin arkasında bir şey olamaz yani.
Sen hiç böyle bir şey gördün mü hayatında?
Güneşin battığı yerin arkası.
Hayır hayır yani şey hayır yani güneşi karşına alıyorsun ama orası batıyor, şurası batıyor.
Aha.
E şurasının karanlık olması çok doğal, gayet doğal bir durum yani. Battığı yerin tam tersi.
Sen bu kadar gece halini gördün mü? Böyle bir şey olamaz.
Kanka bu kadar kısa mesafede olmaz senin dediğin şey.
İşte o
Hani bin kilometre ötesinde çok güzel ışık gelir, bin kilometre ötesinde daha biraz daha karanlıktır anlarım. Ama yani iki yüz metre orada, iki yüz metre burada da
Kutup, kutup olabilir. Kutup olabilir.
neyse tamam.
Şey yapmayacağım, yorum yapmayacağım. Yorum yapmıyorum.
Tamam. Niye biz salak mıyız anlamaz mıyız yani?
Evet, anlamadım ya.
Ne yani?
Gerek yok.
Bu gerizekalı anlatmama gerek
Gerek yok.
Gerek yok diyor.
yok dermiş gibi. Biz haklıyız bu adalet.
Siz insan olduğunuz için bunları görmemeniz gerekiyor.
Ya Allah.
<laughs>
Burkiç'in böyle kaliteli videolar yapmıyordun sen uzun zamandır. Oha!
Adamın aklını alırlar öyle.
Kardeşim bardaktan boşalırca böyle oluyor işte. Bu gerçek mi ya?
Ah çok güzel.
Bunu da mı inanmıyorsun?
Hı?
Bunu da açıklayın ateistler.
Oha, bu tek bir buluttan aşağı şelale mi akıyor gibi? Yağmur yani.
Aynen.
Oo, çok enteresan bir şeymiş bu ha. Ya ben işte böyle şeylerde şey düşünüyorum. Acaba hani bunların içinden böyle bir alışveriş mi? Yeryüzünden yukarıya doğru bir şey mi transfer oluyor diye de düşünüyorum bazen.
Nereden mesela?
Yani bilmiyorum, hani yeryüzü o aslında böyle maskelemek için, perdelemek için kullanılan bir şey.
Ama bu çok sık görülen bir şey değil ki oğlum.
E, değil. E, tamam. E, benim dediğim şey çok sık görülen bir şey mi?
Nadir yani. Ne diyorsun?
Kesinlikle kötü şans yağmuru.
Kötü şans yağmuru ne ya ya?
Çizgi filmlerde olurdu ya, bir tek bir kişinin üstüne yağardı böyle.
Ha evet. Öyle bir şey işte. Ne diyorsun peki buna?
Düşünsene kafana bu yağıyor böyle. Parka gitmişsin, oturuyorsun, kederlisin böyle duruyorsun. Bir anda tak diye sadece <laughs> kafana yağıyor.
Bu ne oğlum? Ne patlayıcı havai fişek? Oha, oha bu ne lan? Oyun mu bu?
O neymiş ya?
Ay çok güzel gözüküyor ama değil mi? Gündüz hiç izlememiştim gündüz ya.
Hiç güzel gözükmüyor.
Ne bu, havai fişek mi bu?
Hmm.
Oo, mantar havai fişek mi bu?
Bilmiyorum nasıl da.
Ben de uydurdum zaten. <laughs> Çok enteresanmış ha.
Gündüz havai fişek abi.
Çok güzel.
Oh.
Korkunç değil mi biraz?
Yok yani savaş şey savaş sahnesi gibi.
O yüzden dedim işte korkunç.
Tabii şey duman vermeyen geri kalanların hiçbirinin şey rengini falan göremedik. <laughs>
Ya onlarda renk gözükmüyor mu, şey gözüküyor.
Bulutlar. Bulutlar.
Evet, bıraktığı işte dumanlar falan gözüküyor.
Yani. Enteresan bir şey olmuş ya. Hiç izlememiştim böyle. Ben de hep merak ediyorum gündüz nasıl oluyor diye.
Oğlum bu çok korkunç. Bu çok korkunç. Bir tane herif vardı böyle olurken yürüyordu ediyordu bilmem ne üstünde. Şeye çamura mamura atlıyorlardı böyle sallanan hareket eden. Çok sapık video bu ya.
Aa, çok güzel ya. Bütün kökleriyle beraber ağaç hareket ediyor tabii.
Çok korkunç.
Bunun ne açıklaması var? Ağaçlar rüzgardan sallanıyor ve kökleri mi şey yapıyor bunu?
Hayır.
Deprem.
Yoksa Toprak Ana nefes mi alıyor? Yoksa Toprak Ana erkekmiş ve böyle sıkıntılı zaman <laughs> kendi kendine iç mi çekiyormuş?
Ben bir açıklaması yapabilir miyim?
Ya bak konuşturmayacaksan beni al bu kupayı önümden.
İzlediğim videoda. Ama Yaren yaptığın açıklamanı doğa baba olacak içki içiyor.
<laughs>
Tamam dedik, güldük yani bitti, daha ne ekleyeceğim bunun üstüne?
E tamam ben konuşmuyordum ki, ben susarken benden izin alıyorsun.
Ha?
Ben susuyordum, sen bana dedin ki artık açıklamasını yapabilir miyim? Sanki ben seni bölmüşüm gibi.
Ha yok, boş yaptık ya. Hani boş yapma bitsin.
Tam bitti.
Ama doğa baba diyorsun, içki içiyor diyorsun. Bu boş değil mi abi, sanki ciddi bir şeyler konuşuyormuşuz gibi ya. Allah Allah, her şey sinirleniyorum.
Ne kadar güçlü, kudretli bir şey. Arkadaki kaya bile oynuyor. Gördün onu değil mi?
Evet evet. Bayağı bir kuvvet gerekiyor gibi.
Kaç, kaç bin, kaç ton yani belki, anladın mı?
Nefes alan orman şeklinde paylaşılan bu videodaki gizemi abi meteoroloji uzmanı Mark Sirius açıklamış.
Ormanın akciğeri ya bu, yapacak bir şey yok ya.
Toprağın zemininin yosun kaplı olduğuna dikkat çekmiş. Bu genç ağaçların kök sisteminin gevşek kalmasına sebep oluyormuş. Kuvvetli rüzgar ağaçları sallarken köklerin de yukarıya kalkmasına sebep oluyormuş. Kökleri çok derin olmadığı için. Ama şey gibi gözüküyor, nefes alıyormuş gibi toprak gözüküyor yani.
Evet.
Onun üstüne ben çıkmak isterdim ama biliyor musun?
Ben korkardım.
Oynamak için böyle.
Abi çok ya şey olursa içine girersen.
Ya da tam çıkarsa. <laughs> Tam çıktı. <laughs> Çark
Tek-
Burası garip bir.
kapanamıyor.
teklif miydi bu falan <laughs> demişim.
Evet diye burası.
Havadan yüzük ya. İnsanların görmemesi gereken şeyler.
Ben sana şunu sormak istiyorum.
Çok iyiymiş ama.
Kaplumbağalar.
Ay geçen kaplumbağayla fotoğraf çekildim, tanıştım kendisiyle. Ne alaka?
Çok senin adına.
<laughs>
Anıl ve yeni arkadaşlar arkadaşlar. Ey Allah'ım yarabbim.
Aa bu kaplumbağa. Aa oğlum bunlar yavaş değil mi?
Oha gerçekten. Oha bunca yıl kandırılmışız.
Dünyanın en hızlı kaplumbağası. Speedy Turtle. Yani hızlı.
Bunu sen mi koydun, var mı böyle?
Ben koydum.
<laughs>
Uçtu hayvan. Böyle kaplumbağa mı olur? Tavşan gibi gitti ya.
Bir de aynen şey çok komik. Şöyle şöyle yapıyor ya. Şimdi bu özel bir su kaplumbağasıymış ve dünyanın en hızlı kaplumbağası olarak biliniyormuş.
Hmm.
Ama bizim bildiğimiz tabii kaplumbağalar yavaş da değilmiş. Yani tavşanla yarışsa bu kazanır.
Evet, bu biraz hızlıymış.
Ya da kafa kafaya giderler yani hakikaten.
It's still
Evet.
Ha evet tamam bu bu da petrol tabii canım.
Aa, bunu görmüştüm. Petrol.
Değil.
Gaz gaz değil mi?
Gaz yani.
It still boggles the mind to look at it. It may look just like a scene from a disaster movie, but this is real.
Aa bu şey. Yerin altından hani doğal gaz çıkıyor, bu o mu?
This video captured today
Peki Allah aşkına bu ne mana bir şey ya? Denizin ortasında yanan ateşi söndürmek için su mu sıkıyor tankerler?
Evet.
<laughs> Ne saçma bir şey oğlum o.
Onu nasıl söndürecekler lan? Alt taraftaki atıyorum belki petrol şeyiydi o veya doğalgaz bilmem ne. Alt taraftan bir yer kırıldıysa ve sürekli suyun içine karışıp suyun yüzeyine doğru çıkıyorsa alt taraftaki yer kapatılmadan üst taraftan söndürmek, neyi söndürüyorsun?
Sönmez.
Çok aptalca.
Sönmez.
Ama bu gerçekten evet ya.
Oğlum çok garip bir görüntü ya.
Ya sanki
Suyun yanışını görüyorsun ya.
İnan
cehennemin kapısı açılmış gibi değil mi?
Evet.
Evet ya, böyle yerin dibine oradan giriliyormuş gibi.
Mesela böyle bir şey görseniz atıyorum gittiniz mesela yüzüyorsunuz. Bir yaklaşayım. iki yüz metre daha gideyim bir bakayım der, merak eder miydiniz?
Yok, ben koşar. Vasil der.
Ben bir derim bir bakayım yakın, yakınlarda biraz su daha sıcak mı acaba falan.
Vasil kesin der. Sonra da bakar ve hiçbir şey yokmuş gibi de Dalia ne gördüm biliyor musun? Ne gördüm diye böyle anlatır.
Su yanıyor biliyor musun
Ben de
Benim şeyi
hani?
ben derim ki niye o kadar gittin yani?
bak deniz gö- gözlüğüm ile böyle dalıp alttan nasıl
Ya da tam tersi.
Altı nasıl
gözüküyor?
Evet.
gözüküyordur acaba ya?
Düşünsene uf nasıl böyle acaba alev böyle komple böyle mi gidiyor?
Evet.
Yoksa ya öyle bir şey altı yanmıyordur ya orası böyle fokur fokur sadece gaz geliyor.
Altı yanmıyordur ki. Altı nasıl yanacak? Oksijen yukarıda bir kere arkadaşlar.
Altta a- yok o şöyle oluyordur.
Suyun içinde de oksijen var.
Fokur fokur altta sadece şey görüyorsundur. Baloncuk görüyorsundur gazın gelişi. Yukarıda yüzey yanıyor sürekli yanıyor işte. Orada sirkülasyon var.
Herhalde öyle. Son videomuza geçiyoruz efendim. Yavaş yavaş.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha pardon. Ne? Ben bitti yine zaten.
Videoda şeyde miyiz? Hala insanların görmemesi gereken şeyler.
Hı hı.
Bunları niye görmememiz gerekiyor?
Ne, ne çıkıyor yerin içinden? Aa, aa oha! Ne bu?
Kumsal mı burası?
Evet kumsalda canlılar.
Allah, karette karette mi?
Hop Dalya.
Ne?
Şu senin başına gelse var ya.
Bu ne?
Şu senin hayatın geri kalan boyunca denize girmez.
Ağlarım.
Gerçekten mi?
Girmez.
Ağlarım.
Ne var niye ki?
Denizde ufacık bir yosuna bassın kafayı yiyor.
Öyle mi?
Evet.
Sen havuz kızısın o zaman.
Yok, denizi daha çok seviyorum ama yani ay ayağım değmesin.
Denizdeki canlıları sevmiyor. <laughs>
Karayipler gibi olsun.
Öyle kumsalda çift şıp şıp yürüyorum, hava çok güzel bilmem ne diyorsun ama ayağının bir santim altında tarla var.
Birden bir çıkıyorlar böyle.
Oy!
Şiraycığım bu ne olabilir?
Yani yengeç yavruları da olabilir. Kurbağa değildir, deniz orası. Ben bunlara deniz börülcesi demek istiyorum.
Abi bu börülce değil de.
O ne?
Ne, ne oldu, her şeyi biliyorsun, söyle işte. Anlat bakalım hadi, dinleyelim bilimsel.
Burak sen anlatıyorsun. Her şeyi bildiğini sen iddia ediyorsun. Ben mesela soruyorum bu ne?
Yavru yengeç.
Aç bakayım. <laughs> Yalan söylüyorsun. <laughs> Ne o, su gelmeye yakınken yukarı mı çıkıyorlarmış?
Abi çok iyi. Su gelmeye yakınken yukarı mı çıkıyorlarmış?
Evet, gördüğünüz üzere.
Denize gitmek için.
Aynen. O da suyu alıyor.
Oo.
Fış, gidiyor.
Küçükler ama akıllılar Burki.
Bunu bayağı oturup gözlem yapıp yani çok şey yani bunu.
Oğlum düşünsene mesela denize gittiğinde böyle bir şey <laughs> gördün.
Oha, çok korkunç bir şey.
Algılayamazsın ne oluyor, nereden çıktı bunlar.
Böyle, böyle düzinelerce yengeç.
Hmm. Biz ne yaparız biliyor musun? Alırız elimize sopa.
Evet, taş baş atarım ben.
<laughs> Dür- Dürtüklere taş atarız böyle yani ne bu diye.
Aynen. Böyle büyük bir taş buluruz. Üstüne atlarız falan öyle hayvan gibi.
Evet, şimdi videomuzun yavaş yavaş sonuna gelir iken dostlar sizi en çok şaşırtan, ya gerçekten keşke bunu görmeseydim, nasıl duracağım şimdi dediğiniz video hangisi oldu? O ikinci kısmı oldu.
Dalya'nınki sonuncusu. Sen benimkini tahmin et.
Kesinlikle bu. Ve siren benimki.
Evet.
Aynen.
Sen benimkini tahmin et.
Hmm.
Be- Beni keşke görmeseydin diyeceğim bir tane yok.
En şaşırtan. Yok şaşırtan.
Şaşırtan var. Yağmur abi.
Ha öyle. Ne?
Beni en az yağmur şaşırttı ya.
Öyle çok acayip bir şey değil yani. Hani çok böyle hani açıklanamaz, akıllara zarar bir şeyler yok yani.
Bilemedim. Bilemedim. Öyle mi diyorsun? O hareket eden şeyler, dev uyuyan şey, denizdeki şey, ses gelen şey, onlar deniz kızı.
Ya onların ben öyle olduğuna inanmıyorum da. Ben inanmıyorum onlara. Deniz kızı meniz kızı.
İnşallah bir gün deniz kızı yer seni. Hadi bakalım.
Oğlum Fortunatum
Esseyin <laughs> neydi lan?
Es İsmet İnönü.
O Omnibus Muy. Evet Anılcım nasıl bölümdü?
Aa çok korkunç. Garip bir bölümdü abi. Uzun zamandır en çok keyif aldığım bölümlerden biriydi.
Yeni yeni şeyler gördüm.
Teknolojik şeyler de benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Orada aklım gidiyor.
Teknolojik şeyler.
Bu da çok iyiydi ama. Aferin ha.
Ee, bu arada böyle arkadaşlar, şimdi bu koyduğumuz videoların neredeyse hepsi böyle Reel'larda bizim gördüğümüz, işte başta gördüğümüz introlardan sonra paylaşılan videolar.
Instagram Reel'ları ha.
Bunların devamını yapacağız. Bu tarz böyle Reel paylaşımlar ama ilginç olanlar tabii.
Keyifliydi.
Şey yapacağız. Bir de ben son e, kapatmadan önce videomuzu
Güzelmiş. Yine İngilizce mi? Morning morning. Ya ayakkabımda kömür kalmış.
şöyle bir
Ne bileyim ben kömür parçası.
yer kömür oldu arkadaşlar. İlk defa. sekiz yıldır ilk defa
Kömür değildi. Ama odun kömürü bu.
yere kömür değdi burada yani.
Her yerde bulamazsın odun kömürü. Ne yapayım lan?
Abi, o zaman kalsın abi her yerde.
Dün oranın yanındaydım ben.
<laughs>
Abi duvarları şey çizerim. İlk insan.
Gelenleri de söyleriz.
<laughs>